Hah, şimdi başladı. Işıkları da tam yakmamışsın ki.
Yakayım mı ışıkları?
Yanına gelsene.
Kastam, Kastamonu Cide Soğuksu'nun en güzel tekel büfesi burada.
Tokalaş.
Erdinç eski kardeşimi ziyarete geldim. Güzel bir yer olmuş. Hayırlı olsun diye bir uğrayalım dedik ama gerçekten güzel bir tekel bayi olmuş. Erdinç her ne kadar hayırsız da olsa biz yine de ziyaret edelim dedik. Burada da bir geçirdik Erdinç'i. Güzel Erdinç, güzel, hayırlı olsun. Vallahi güzel olmuş. Allah. Çocuklar nerede çocuklar?
Çocuklar bir tanesi şeyde Maslak'ta.
Burada şeyde. Yok, aşağısı çıkmış.
Aşağıya bugün ufaklık gidecek öğleden sonra.
Ha.
Şimdi fındık toplamaya başladılar.
Ha.
Ya o da işte
İş olsun tabii canım. Tabii.
biraz sonra camiden çıkışta o ufaklık gidecek aşağıya.
Ha.
Çocuğun birisi bizim şeyde İstanbul Maslak'ta doğuş, doğuş oldu burada.
Oo iyi. Heriften mi yoksa tamirci mi?
Se- servisten o araba getirip araba getiriyor.
İyi, iyi.
Yani, yani ara- araba alıyor bir cam.